Minişler dondurma dükkanı. Ne kadar güzel bir sabah. Ben en iyisi hemen geçeyim. Zaten yaz da geldi gelecek. Çocuklar kesinlikle dondurma alır. Ah düştü. Ben böyle görünmüyorum. Her neyse. Kanki gel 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 kanki.
Geliyorum.
Peki neli istersin?
Ben tabii ki çilekli istiyorum.
Aa ben bunlardan istiyorum. Bunlar çok güzel görünüyor.
Evet bak bu çilekli, ben bunu alacağım.
Ben de bunu alacağım. Şey abi bunların ikisi toplam ne kadar tutuyor?
Onların ikisi toplam 20 lira.
Evet tam 20 mini kuruş vermelisiniz.
Tamam. Buyur abi. Allah bereket versin.
Teşekkürler. Ye ye.
Çok güzeller.
Hadi gel gidelim. Birazdan yeni müşteriler gelir herhalde. Kanka gelsene kanka. Oğlum
Canıma geliyorum.
Oğlum hava acayip sıcak. Gel dondurma alalım.
Bence de. Ben bunlardan pek sevmedim. Ben bunu alacağım.
Bekle bekle kanka bekle. Kanka dudak şeklinde alma alma sana yakışmaz.
Ne vuruyorsun be?
Yes.
Neyse o zaman bu kediyi alacağım.
Kanka bekle onu ben alacaktım lan.
Ya.
Kendine başka bir şey al. Abi ha bu ne kadar?
15 lira.
İyi tamam ben bundan bir tane alıyorum.
Ben de bundan alacağım.
Ya da yok kanki kanki olsun. İkimiz de bunu alalım. Abi biz bunlardan alıyoruz. Ne kadar?
İkisi 35 lira.
15 15 daha 35 mi ediyor?
Onlar 20 lira.
20.
40 lira ediyor.
Evet. Al abi senin matematiğini
Sen kime küfür ediyorsun lan terbiyesiz.
tüküreceğim. Senin matematiğine tüküreyim diyecektim. Neyse. Bu benim elime yapıştı vatandaş. Neyse. Yiye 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 gideyim. Ayağımı yalıyorum lan ben. Çık lan şu ayağımdan.
Ya kanki suslu gelsene. Hava acayip sıcak.
Geliyorum Viola.
Dondurmacı abi ters dönmüş. Bu işte kesin bir değişiklik var.
Yok çocuklar, yatıyordum ya.
Ben bundan alacağım.
Peki ben de bundan alacağım.
Ne kadar abi toplam?
Toplam 15 olsun siz tanıdık olduğunuz için.
Biz tanıdık mıyız? Aa, sen Maymuş amca değil misin? Merhaba Maymuş amca. Sen bir ara bizim okulun kantininde çalışıyordun.
Evet, evet. Evet aynen, tamam hadi git.
İyi. Ay bu çok lezzetli.
Beni bekle lan Viola.
Gel gel gel. Devam ediyorum. Anne bana bu dondurma alır mısın? Lütfen.
Tamam alayım gel.
Ben bunu istiyorum.
Hayır onu bırakır mısın?
Neden anneciğim?
Çünkü ayıp bir şekilde.
O dudak değil ki hanımefendi.
Neymiş?
Hanımefendi ters durmanız gerekiyor. Bakın şöyle size de bir civcive benzer bir şeyi andırmıyor mu?
Bence hayır. Ayrıca sen bizim muhabbetimize ne karışıyorsun Allah Allah.
Anne bence andırıyor. Anne lütfen bundan alalım. Ben bunu istiyorum lütfen.
Tamam kaç lira?
Tam 95 TL.
Ne? Bir dondurma.
Şaka yapıyorum efendim. Tam 30 TL tuttu.
Buyurun efendim.
Am, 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 yam, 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 yam.
Ben de kendime şunu alayım bari. Bu kaç lira?
Anne dur dur alma.
Niye?
Çünkü bu dondurmaların içinde senin karamel var ve senin karamel alerjin var.
Peki. Çekil çekil çekil.
Hadi. Gelsene kurdele.
Geliyorum. Neymiş neymiş.
Ben bunu istiyorum.
Ben almayacağım.
Alsana.
Yok canım çekmiyor. Bana dondurma yasak.
Bir kere ailenden gizli ya, bence bir şey olmaz.
Hayır olmaz.
İyi o zaman ben yerken sen de gözümün içine bak.
Benim canım dondurma çekmez canım.
Ya dayanamıyorum, ben de alacağım.
Peki abi, bunların ikisi ne kadar?
45 TL.
Abi yuh, bir tanesi ne kadar acaba?
25 lira.
25 25 daha 50 eder bir kere.
İndirim yaptık, yaramıyor herhalde.
Öf, abi senin saçmalığına tüküreyim. Neyse, sen benim ablamın okulundaki kantinciye benziyorsun.
Olabilir, ona benziyoruz diye indirim yapamayacağız diye bir şey mi var? İstiyorsan al, istemiyorsan alma.
Alıyorum sana ne?
Al abi şu paramı.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmak ve like atmak için aşağıdaki like ve abone ol tuşlarına basabilirsiniz.
Görüşürüz. Hayırlı iftarlar.
Bu arada size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bu video tamamen oruçluların canlarını çektirmek için değildir. Yanlış anlamazsanız çok seviniriz.
Görüşürüz.
Ve yorum yazmak isteyenler varsa eğer benim dayımın Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Instagram hesabı Hakan Kerim. Bana yorum yazmak istiyorsanız oradan ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.